Evleneceksen ya da yeni bir ev düzeceksen bu hataları yapma. Birinci sırada evlenmek var <laughs> arkadaşlar. Evlenmek. Şaka bir yana birinci madde her şeyden önce duvar rengini seçmek. Şimdi arkadaşlar günümüz teknolojisinde duvar renklerinin sonsuz çeşitli alternatifi var ve çok hızlı bir şekilde uygulanabiliyor. Ama mobilyada durum böyle değil. Mobilyada renkler biraz daha kısıtlı. Dolayısıyla önce seçeceğiniz mobilyanın rengine odaklanın, modeline odaklanın. Ondan sonra duvarla alakalı işlemlere geçebilirsiniz. İkinci sırada net ölçü hesaplamamak. Göz kararı mobilya almak diye bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Mutlaka hem alacağınız ürünün ölçülerini en boy yükseklik olarak bilmeniz çok önemli. Hem de tuttuğunuz evin, oturacağınız evin ölçülerini, metrekarelerini bilmek çok önemli. Aksi takdirde çok kötü sonuçlarla karşılaşıyoruz. Birbirinin içine giren koltuk takımları, işte açılmayan giysi dolapları, bunlar gerçekten çok can sıkıcı konular. Üçüncü sırada numune almamak. Şimdi yapılan en büyük hatalardan biri bu. Tek başına bütün ürünler çok güzel olabilir ama birbirleriyle aralarındaki uyum da çok önemli. Dolayısıyla koltuğun kumaşından tutun da halının, perdenin kumaşına kadar alabildiğiniz kadar numune toplayıp bunları kendi aralarında hem renklerine hem dokularına bakarak eşleştirin arkadaşlar. Alamadığınız bir numune olduğunda dolap kapağı gibi, işte ne bileyim koltuğun ayağı gibi, bunların da mümkünse gün ışığında fotoğraflarını çekin ve onları da bu kıyaslamaya dahil edin. Dördüncü sırada özel ölçü ürün yaptırmamak var. Biliyorum arkadaşlar, özel ölçü ürünler normal standart ürünlere göre çok daha pahalı. Bunu zaten bütün evde uygulayın demiyorum. Ama yine de evin kritik noktalarında kullanacağınız mobilyaları özel ölçü olarak ürettirirseniz hem daha gözü yormayan akışkan ortamlar yaratırsınız hem de biraz daha evinize bir özellik katmış olursunuz. Bunları mutlaka değerlendirin. Bu seriye devam edeceğim arkadaşlar. Evlenen ya da evini yenileyecek olan bir arkadaşın varsa gönder. Bu arada tecrübelerini bizimle paylaşmak isteyen olursa mutlaka yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.